Tatil beldelerine gitmek isteyen, bunun hayalini kuran ama maalesef Bodrum Çeşme dışında köyüne bile giderken hesap kitap yapan benim canım memleketimin tatlış insanları. Sanmayın ki asgari ücretli sadece tatil yapamıyor efendim. Koca Talat Bulut bile tatil yapamıyormuş. Sebebini buyurun videoda izleyelim.
Tatil yapabildiniz mi bu arada?
Ne? Hayır, yapmadım.
Tatil yapabildiniz mi? Sizin Bodrum'da yazlığınız var diye hatırlıyoruz.
Param yok. O eskiden.
Doğru mu? Bayağı Bodrum, Çeşme, Yunan takip ediyorsunuzdur bir yandan da. Yunan adalarını, Yunanistan'ın ucuzluğuyla alakalı.
Tabii tabii. Ne yapsınlar?
Param da yok dediniz bir yandan da.
Türkiye gri listede olunca parası olanlar Schengen vizesinden yararlanmak için yurt dışında ev satın alıyor. Benim öyle bir şansım yok.
Siz ne yapacaksınız?
Yazlığı sattınız mı efendim yoksa?
Ne? Yok, öyle bir şeyim yok yani.
Sattınız mı? Ha, yok.
Yok muydu?
Ben kirada oturuyorum arkadaşlar.
Siz nasıl tatil yapıp en azından
Yapmıyorum. Motosiklete biniyorum.
Öyle mi? Rüzgar alıyorum yatıyorum diyorsun.
Evet.
Tatil fiyatları Fiyatlar
Güneşten öyle yararlanıyorum.
Canım benim ya. O kadar üzüldüm ki. Yıkıldım şu anda Ferhat Bey, biliyor musunuz? Talat Bulut çünkü parası olmadığı için tatile gidemiyormuş. Şimdi bizler yaşımız kemale ermiş Ferhat Bey. Biz artık biliyoruz yani camiada o kaç yıl olmuş bizim de. Talat Bulut'u bildik bileli var değil mi hayatımızda? Yılların Yeşilçam sanatçısı. Yani ben baktım beyefendinin 76 tane filmi var. Pardon yani 76 film. Ve ilk filmini 1967 yılında daha 11 yaşındayken çekmiş bu arada. Kendisi de 68 yaşında. 9 tane de tiyatro oyunu, 3 tane de program yapmış. Ve Yasak Elma'da da uzun yıllarda başrol oynadı. Ve hatta bir tane röportajında şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki 100 bin 200 bin aldığımız söyleniyor bölüm başına. Ne var ki canım, aldığımız paralar çok büyük paralar değil ki. Siz yurt dışında Hollywood'dakilerin aldıkları paralara bakın. Sevgili Talat Bulut beyefendi, siz yurt dışındakilerin aldığı asgari ücretleri duysanız ne yaparsınız ki? Hayır, kıyasladığınız konu çok enteresan değil mi Ferhat'cığım yani? Diyor ki adam bölüm başına 100 bin lira aldık. Bunu söylediği dönem de bu arada 2022. Yani geldik 2024. Yani demek ki Talat Bey o zamanlar bölüm başına 100-200 bin lira para alıyormuşsunuz. Yani siz yurt dışındaki Hollywood yıldızları bizden daha fazla alıyorsunuz da herkes geliri kadar, ona bakacak olursanız Almanya'daki, Fransa'daki, Finlandiya'daki bir adamın aldığı asgari ücretle bu adam evini arabasını alıyor. Yani siz onunla nasıl kıyaslıyorsunuz ki? Benim canım ülkemin insanları 17 bin liraya muhtaç. 17 bin lirayla kira ödeyip çocuk bakıp evine gidip bu adam ekmek götürüyor. Ve siz de diyorsunuz ki benim param yok tatile gidecek. Ya siz bunu söyledikten sonra hakikaten asgari ücretli çoluk çocuk sahibi adam ne yapsın? Ölsün. Tövbe aşağı yani.
Ya ben şu eski oyuncuların nesini anlamıyorum biliyor musun? Ferhat'la dertleşiyorum da. Nesini anlamıyorum sevgili izleyiciler, sizinle de dertleşelim hep beraber. Çünkü bu Türkiye'nin kanayan yarasıdır yani. Eski oyunculara baktığınız zaman ya paralarının kıymetini bilmemişler. Evet, eskiden çok fazla para kazanılmıyordu. Bakın buna katılıyorum. Yani şimdiki lüks ve ihtişam yok. Nerede şimdiki oyuncular karavanın içinde inanılmaz ihtişamlı şartlar sağlanıyor. Mesela çekim yapacakları zaman sadece sahnelerine geliyorlar. Onun dışında karavanlarında yengel yat Osman durumundalar yani. Sesçisi, ışıkçısı güneşin altında bir sinema sektörünün içinden de geliyoruz. Çünkü biz Ferhat'la röportajlara çok gittik, setlerde çok fazla bulunduğumuz için biz oraları iyi biliyoruz. Yani o set ışıkçının, yemeği yapanın da, getirenin de, kablo taşıyanın da, asistanın da ne kadar zor şartlarda gece gündüz öyle karavanda bekleyeyim, orada bekleyeyim yok. Onlar böyle soğukta bekleyen gerçekten emekçi arkadaşlarım. Aldıkları paralar da hiçbir şeyle kıyaslanmaz. Ama diğer taraftan şimdi siz böyle bir hayatın içinde şu andaki jenerasyon, evet aldıkları paralar çok yüksek. Talat Bulut ve o jargondaki isimler Fikret Hakanlar, Ekrem Boralar, Türkan Şoraylar, işte Hülya Koçyiğitler, o dönemin Edison'lar, Kadir İnanırlar, o dönemin adamları evet çok büyük paraları ilk zamanlar kazanamadılar. Çünkü sektör çok büyük para kazanacağınız bir sektör değildi. Hani Hulusi Kentmen'in yıllarca hep bir zengin iş adamını oynayıp ceketini çıkardıktan sonra otobüsle durakta evine gitmek için yağmur çamurda çektiği eziyeti anlattığı dönemler de var. Kabul ediyorum ama Talat Bulut neticede geçmişte kalmış bir adam değil. Bu adam yeni jenerasyon içerisinde de hala aktif yer alan bir adam. O yüzden eğer bir ev alamadıysanız, yani gidip de bir tatil de yapamıyorsanız ben teşbih yaptığını düşün diyorum açıkçası. Bence herhalde mal varlığını konuşmamış olabilir. Belki bunu hani böyle hava atıyormuş gibi görülsün istemiyor olabilir. Ama ben söylediği şeyi açıkça söylemek gerekirse çok ciddiye de almadım. Yani bir Talat Bulut'un evinin olmaması beni şaşırtır. Yani şu andaki jenerasyonda en iyi para kazanan kim dersen aktör olarak Kıvanç Tatlıtuğ, Kenan İmirzalıoğlu, Burak Özçivit. Bak bu jenerasyonda inanılmaz iyi para kazanan ve sadece bununla da değil, reklam filmlerinde de çok ciddi para götüren arkadaşlarımız. Helali de hoş olsun. Hepsi de benim gözümde iyi oyuncular bu arada. Onu da söylemek istemiyorum. Ama kendinizi Hollywood'daki starlarla da bir tutmamanız gerekiyor. Herkesin kendi koşullarına göre. Keşke ekonomik koşullarımız her bir birey için, bu toplumda yaşayan her Türk vatandaşı için keşke Avrupa'daki, Amerika'daki gibi en azından bir arabasını alabilecek ve 5 tane temel ihtiyacını insani olarak karşılayabilecek şartları olsa. Nedir bu?
Konaklama, yiyecek içecek, ulaşım, sağlık ve de giyim. Bunlar bir insanın insan olabilmesi ve insani yaşayabilmesi için gerekli şeyler. Ama benim ülkemde maalesef bunlara yetişebilmek için de gece gündüz çalışan, gündüz bir yerde güvenlik görevlisi olup akşam taksicilik yapan ya da gündüz bir şirkette çalışıp akşamları da gidip simit satan ya da garsonluk yapan o kadar çok çevremde gördüğüm, izlediğim insan var ki ancak yetişebiliyorlar. Ancak iki asgari ücret alarak hiç olmazsa çocuklarının ihtiyaçlarına yetişebiliyorlar. Dün de bugün de zaten konuşmuştuk, hani yeni nesil böyle yapıyor, yeni nesil evlenmiyor. Yeni nesil 17 bin lirayla nasıl evlensin yahu? Bugün bir konu oldu, sohbet oldu ekip arkadaşlarımızın arasında. Gelinliği 60 bin liraya diktiriyorlar. En kötü kiralık gelinlik bile olmuş 40 bin lira. Yani bir çocuk iki asgari ücreti hiçbir şey yemeyecek, içmeyecek ama bakın yürüyerek gidecek işe, evden götürecek, artık ailesiyle yaşıyorsa ekmeğini, azığını, yemeğini böyle bir şeylerin içine koyacak da hiçbir şey harcamayacak, ancak öyle gidecek anacığım. Çocukcağız 2 aylığını bir gelinliğe verecek. Allah hakikaten yardımcısı olsun insanların. O yüzden ben Talat Bulut'un da ciddi olduğunu hiç ama hiç düşünmüyorum açıkçası. Bence Ferhat da benimle aynı şeyi düşünüyor. Yıllardır bu sektörün içindeyiz. Bu bana çok inandırıcı gelmedi. Bence herhalde maliyeden de korkmuş <laughs> olabilir. Hani ulan desek ki şimdi ben hani şöyle evim var çocuklar falan diye, bu Dilan Polat'tan sonra herkes mal varlığını söylemekten de korkmaya başladı. <laughs> Çünkü artık kim birazcık çıkıp malım var dese anında soruşturma açılıyor ki bana göre doğrusu yapılıyor. Yani Talat Bey korkmayın, sizin yaptığınız iş ortada. Siz bir influencer değilsiniz. Siz neticede sosyal medyalarda efendim çok özür diliyorum ama soytarılık yaparak, orasını burasını açarak, beden tüccarlığı yaparak efendim eskiden erkekler perde açmazlardı karısını kimse görmesin diye. Adamlar şimdi yatakta karısının gömleğini bağrına açıyorlar para kazanmak için. Böyle bir rezillik var yani ülkede. O yüzden siz bunların yanında çok kıymetli bir oyuncusunuz. Çıkıp da söyleseniz de malınız mülkünüz varsa da Allah helalinden aldığınız için bunca yıl bunca emek, 76 tane film dile kolay yani. Her yıla bir film çekseniz bir yaşında başlamış olmanız lazım ki şu anda 68 yaşındasınız, maşallahınız var.